Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir bölümde yine sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Evet, duydunuz, duydunuz, gene geldi.
Yine mi sen?
<laughs> Geldi, konuk oldu. Duydunuz.
Aynı gün almasak kaydı gelmezdi.
40 yılda bir gibisin.
<laughs>
<laughs>
<laughs> O kadar da çaktırmasaydın ya.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz üzere Business tekrar aramızda. Selam ver.
Bir uğrayıp gidecek. <laughs> Bir selam verip gidecek.
<laughs> Şey gibi oldu. Selam ver, merhaba der amcalarına falan öyle gibi oldu.
Açıkla, aylardır neden olmadığını açıkla falan ve atıyorsun onu.
Business başka işlere doğru yol aldı fakat bu business'ın yine karşılığını bulamayınca geldi biz de huzuru aramaya burada tekrar aramıza katıldı.
Abi yıllar evvel bir haber çıkmıştı. Yunan uçakları Ege Denizi üzerinde Türk sınıra, Türk hava sahasına yaklaştı falan tarzda diye. O zaman hatta Yunanistan'da böyle ekonomik kriz var. Bizim gazeteler haber yapmışlardı. Demişler ki Yunanlar para biriktirip de uçaklarla yanımıza gelmiş falan diye dalga geçmişlerdi. Benim durum da aslında bir nebze öyle. Yani birazcık eve ekmek getirmek gayrete düşünce uzaklaşmak zorunda kalıyorum sizden. Sonrasında işte Maslow'un ihtiyaçları arasındaki bir basamağı atlayınca diyorum ki kendimi gerçekleştirmem lazım ve kürkçü dükkanıma geri dönüyorum.
E hadi güzel o zaman sanata doğru dalalım.
Ve biz öyle bir kanalız <laughs> falan diyor, kendimizi şişiriyoruz falan. Evet arkadaşlar, bu hafta bir İspanyol yapımı Katalonya'da geçen Alcarras filmini konuşacağız. 2022 yapımı, yaklaşık 2 saatlik süreye sahip, yazan ve yöneten Carla Simon. Evet, film arkadaşlar konusundan da bahsedeyim. Film aslında bir çiftçi aileye odaklanıyor. Dede, oğul ve torun. 3 nesilde bu çiftlikte. Çiftlik aslında kendilerine ait değil ama emekleri tamamen kendilerine ait. Tüm hayatları bu çiftlik etrafında dönüyor. Tüm yaşamları bu çiftliğin içinde. Yani meyve bahçesi diyeyim, büyük bir çiftlik. Aslında bu konu üzerinden yaşamı sorgulayan, emek mi yoksa mülkiyet mi gibi bu tür şeyleri sorgulayan bir film izliyoruz. İsterseniz hep beraber bir konuşalım bakalım Alcarras nasıl bir şeymiş.
Evet, konuşalım. Genel değerlendirmemizi sonunda yaparız. Ben açıkçası şeyden başlayayım. Afişini çok beğendim filmin. Hani IMDb'de bulunan posteri bence çok başarılı, böyle hoş bir detay var. Bu pastorellik, doğallık gerçekten çok hoş bence. Ondan başlayayım. Onun dışında direkt sahnelerden gireyim. Daha filmin başında abi çocukları mesela arabanın içinde böyle oynarken görüyoruz. Evi gibi kullanıyorlar. Daha doğrusu aslında bir mülk gibi. Hani sahip oldukları bir şey olarak. Ama sonrasında vinç gelip onları çıkarıyor ve aracı alıyor. Sonrasında çocuklar ailesinin yanına gidiyor. Koşuyorlar falan. Öğreniyoruz ki aslında aynı durumu aile de yaşıyor. Ailenin de arazisini ve mülkünü, evini başkası alıyor, kaybediyor. Aslında ilk sahne filmin konusuyla ilgili bir foreshadowing dediğimiz bir ön gösterim aslında. Sonrasında mesela bir tavşan avlama sahnesi var. Burada da başta böyle normal avlanma zannediyoruz. Fakat adam diyor ki işte şeftalilere dadanıp onlara zarar verecek gibisinden böyle bir konuşma yapıyor. Aslında yine aynı konu var. Dışarıdan bir olayın ya da karakterin veya bir şeyin mülklerine, sahip olduğu şeye bir zararı, bir saldırısı teması var. Ya bütün ufak tefek böyle şeyler filmin ana temasını böyle hep sana hissettiren güzel şeyler koymuş. Buyur.
Demiş olduğun gibi oradaki çocuklar da kendilerine ait olmayan arabada eğlenceli bir şekilde oradaki günlerini devam ettiriyorlar. Fakat bir anda gelip elinden alınıyor onun sahibi olan kişi tarafından. Filmde izlemiş olduğumuz ailenin de normalde kendi mülklerinde olmayan yerde kendi hayatlarını idame ettiriyorlar, çalışıyorlar, bir şekilde kazanıyorlar. Fakat orada malik yine geliyor alıyor.
Şöyle ben bu filmi mesela şöyle söyleyeyim. Güçlü yanlarından birinin böyle doğal güzellikle geniş açı böyle doğa sahneleri olduğunu düşünüyorum. Ya aradaki mesela filmde benim en çok hoşuma giden sahneler sadece manzaranın veya doğanın gösterildiği geçişlerdi. O kısımlar benim çok hoşuma gitti. Ya çünkü bunu konuşuruz ya, eleştirilerimiz de bu olacak zaten. İnanılmaz gerçekçi bazı şeyler ya hayatın içinden. Öyle olduğu için bunu Nuri Bilge Ceylan'da da demiştik ya. Ya o kadar bazen hayatın içinden oluyor ki böyle fazla dinlemek istemiyoruz. Bizim yanımızdaki bir adamın şeyi gibi, derdi, tasası, hikayesi gibi oluyor. Bazen filmlerde bu gerçeklikten kaçma dediğimiz, işte escapism dediğimiz olayı bu filmde tam tersi gerçeklik var. Zaten hikayesini anlatırım daha nereden çıktığını. O yönden o tarz doğa sahneleri benim çok hoşuma gitti.
Katılıyorum. Gerçekten çok hani gerçekçiliği üst düzey bir film. Hatta biz kayıt öncesinde arkadaşlarla konuşurken yani bu kadar da gerçekçilik fazla değil mi? Zaten hayatımızda sürekli görüyoruz diye. Bir de çok böyle güncel bir meseleye ele almış. Güneş enerji sistemleriyle beraber teknolojik yatırımlar yaparak mevcut tarlaların dönüştürülmesi meselesi. Aslında içindeki böyle ikircikli soruyu da çok güzel vermiş. Bir yandan beslendiğimizi üretim sağlanan insanlığın geleceğini altyapısı oluşturan bu güzel bahçeler, tarımla alakadar olan unsurları ortadan kaldırmak gerçekten yerinde mi? İki, fazla kazanç sağlıyor diye teknolojiye bu denli geçiş makul mü, sürdürülebilir mi? Yani aynı zamanda bu insanların hayatını etkilemesi açısından nasıl bir durum oluşturuyor diye bir şey var, netice var. Ki oradaki ailenin hayatını malum geniş aileler bir arada yaşıyorlar, komple değiştiriyor. Hatta kendi içerisinde birbirlerine düşürüyor, biliyorsunuz, görüyorsunuz. Kardeşler arasında sıkıntı oluşturuyor ve aralarındaki gerilim düzeyini sürekli artıran bir unsur var. Nereye bağlanacağını merak ettiğimiz bir süreç var. Aslında malik açısından çok değişik bir durum yok. Adam yine iyi davranıyor bunlara. Hatta iş falan vermeye çalışıyor. Fakat onlar mevcut durumda devam ettiriyorlar. Benim anlamadığım bir husus var sadece. Başrol neden bu kadar inatçıydı? Buna da bir cevap arayabiliriz diye düşünüyorum eleştirirken.
Çünkü hepimiz öyleyiz bence. Başrol inatçı olmasının sebebi bu. Benim de filme yapacağım katkı aslında birazcık bununla alakalı. Filmi ben bu arada beğendim. Sıkıcı buldum. Sıkıcı bulmam konusunda geri kalan bütün her şey çok çok iyiydi. Bence filmin en başarılı olduğu nokta Keklik Bey'in değinmiş olduğu bir gerçekliği çok gerçek şekilde sunması ve sahne geçişlerine bırakmış olduğu hikayesel boşluklar. Çünkü doğru noktalar doğru mesajı veriyor size. Belki bazen bu 3 saniyelik bir sahne, bazen 60 saniyelik bir sekans oluyor ama aradaki boşlukları siz zihninizde kendiniz doğrudan dolduruyorsunuz ve bir süre sonra şunu fark ediyorsunuz. Bu boşlukları doldurmakta zorlanmıyorsunuz. Neden? Çünkü siz yaşadınız zaten bunu. Yani aynı olayı değil belki ama aynı hikayeyi, aynı derdi, aynı sıkıntıyı ya da aynı mutluluğu paylaşan, aynı zemini paylaşan şeyleri siz zaten yaşadınız. Bu sebepten ötürü boşlukları kendiniz doldurunca aslında filmde bir empati kurup içselleştirme süreci içerisine giriyorsunuz. Bence filmin başarılı olduğu noktalardan bir tanesi bu. Sonrasında filmin anlatmaya çalıştığı şeyle alakalı ben şöyle bir düşünce içerisindeyim. Aslında film iki farklı hikaye anlatıyor. Birincisi doğrudan <clears throat> Bıyıklı Bey'in değinmiş olduğu bir günümüzdeki tarımsal alanların teknolojik yatırımlarla dönüştürülmesi sorunsalı ki o bölgede gerçekten bence böyle bir problem var. Ve bu örgütlenme, protesto olaylarını aslında bir şekilde sinema perdesine taşımış oluyor. Bir de bu örnekleri kullanarak bir sistem eleştirisi, daha doğrusu doğa kanuna karşı bir bakış açısı sunduğunu düşünüyorum ben. O da şu, her birey, aile ya da komün kendi içerisinde bir sermaye, zamana sahip ve bunu dönüştürerek hayatını devam ettiriyor. Ve bazen öyle bir noktada oluyoruz ki her şey kıl payı, ucu ucuna gidiyor. Yani sahip olmuş olduğumuz gelir kaynağı sadece hayatta kalmamızı sağlıyor. Yeni bir yatırım yapmamıza olanak sağlamıyor. Ve bu şekilde yıllar geçerken işte çocuklarınız büyüyor, onların eğitim yatırım yapamıyorsunuz vesaire vesaire, birçok farklı soru işareti varken hop bir tane krize karşı karşıya kaldığınızda her şey yerle bir oluyor. O güne kadarki tüm emekleriniz yerle bir oluyor. Bu bir deprem olabilir, bu fırtına olabilir, bu hükümetin bir kararı olabilir veya bu filmde gösterilmiş olduğu gibi aslında çok çok büyük bir minnet duyulması gereken kişinin ihaneti olabilir. Film bence belli bir zaman dilimini anlatıyor olmasına rağmen geçmişe ve geleceğe dair çok fazla şey de fısıldıyor diyeyim. Örneğin mesela bizim şanslı nesilimiz, babalarımız savaş görmeyen nesil olduğu için biz çok fazla bu gerçekliğin farkında değiliz. Ama İspanya yakın zamanda yani adamın babası savaş görmüş. Savaş ortamında bir şekilde yaşamış, paylaşmış. Bu savaşı geçirdiği için etkileri hala da devam ediyor. O ortama bir bakış atıyoruz. Orada diyor ki kağıda ve imzaya gerek yoktu. Savaşta bizim canımızı kurtardığı için bu tarlalar sizindir demişler diyor. Söz namustur. Hop geliyoruz burada sözleşme, imza, kağıt, kürek ve gelecekte aslında güzelliğe dönüşen, doğanın kendisini barındıran, muhteva eden bir toprak parçasının hop işte tamamen teknolojik aletlerle kaplanmış halini görüyoruz. Bir iş makinesinin oradaki faaliyetiyle zaten film son buluyor. Çok konuştum ama bence film dediğim gibi gerçek bir hikayenin yanında bir kavramsal durumu da ortaya koymuş. Ve bunu yaparken de aslında sinema perdesinde oyuncuları değil doğrudan sizi yansıtmış.
Öyle benim aldığım notlardan biri de aslında doğanın güzelliğin ve doğanın doğallığın katledilmesi diye yazmışım. Çünkü şöyle aslında hem filmde güya böyle iyi olan, çevreci olan yenilenebilir enerji var ya işte güneş panelleri ama onu kurmak için sen doğanın kendini yok ediyorsun. Yani orada bir üretim var, bir ağaç var. Aslında şöyle bir diğer katmana baktığında o da insan yapımı elbette. O da bir yönlendirme. Normalde doğanın tam ham kendisi değil. İnsanların böyle kontrollü bir yarattığı doğal yer ama onu da değiştiriyor. Bu değişim Daha detaylı bir şekilde biraz daha açıklarım ama buradaki zıtlığı çok güzel göstermiş. Yani aslında yenilenebilir enerji diyorsun, doğal enerji falan filan ama öbür taraftan da gidip doğayı yok ediyorsun, doğallığı yok ediyorsun. O güzel bir zıtlıktı. Bir de şu şeye de değineyim. Gerçekçiliği sağladığı şeylerden biri de şu. Oyuncuların hepsi yerel halk. Aktör olarak bütünü onlardan seçmiş ve bu casting olayı bir sene boyunca sürmüş. 9000 kişi arasından seçilmiş bu insanlar. Ve hepsi oradaki yaşayan insanlar. Özellikle konuşma dilinin, o diyalektin de o yapıya, o yöreye ait olmasını istemiş. Bu yüzden bu tercihi yapmış. Sadece babanın kardeşi, sonradan dahil olan bir hala vardı. O yönetmenin öz kardeşiymiş. Bu konuda bu bilgiyi de vereyim. Bu gerçekçiliğin bence oradan geldiğini düşünüyorum.
Nepotizm.
Yani gerçekten o adamlar onu şey yapmış ve özellikle şeye bakarsan bu filmin en güzel olayı aile kavramı zaten. Çok gerçekçi bir aile. Çünkü neden? Mesela kavgalar var, problemler var ama neticede dönüp dolaşıp aynı masada yemek yiyorsun, anladın mı? Çocuk mesela babasıyla kavgalı ama bir şey oldu mu yine ilk çocuk geliyor yardımına. Ya hepimiz için öyledir ya, annemiz, babamız, abimiz, ablamız, kardeşimiz. Herkese sorunlar yaşayabiliriz. Bir tartışma yaşarız. Tabii büyük aile olduğum bu biraz daha şey olabilir ama neticede onlar ilk yere düştüğünde de ilk ele uzatacak biz ya da biz yere düştüğümüzde ilk ele uzatacak onları. Ya bu filmin o gerçekçilik kısmı bence biraz da buradan geliyor. Aile kavramı böyle biraz Yeşilçam'daki böyle çok mutluyuz ailesi değil. Gerçekten aile. Sorunları var ama bir şekilde de hayat devam ediyor onlara rağmen.
Yaşlı ninemizin güzel efsane anlatmış olduğu hikayeler hiçbirisi etkileyici olmayan. <laughs> O beni çok gerçekçilik anlamında gerçekten sardı. Onu da belirteyim bu gerçekçilik meselesini. Demiş olduğun meseleler zaten yansıtıyor. O halkın bu şekilde içlerinden olması, onu yansıtacak şekilde bulunması. Ama bu konu zaten genel itibariyle hepimizin aşina olduğu bir konuda olduğu için muhtemelen biz kendimizi böyle benzeştirmede çok sıkıntı yaşamadık. Konuya böyle hızlı dalmış olabiliriz diye düşünüyorum. Demiş olduğum dönüşüm her yerde yaşanıyor çünkü. Her zaman çünkü daha fazla getiri sağlayan ürüne dönmüştür çiftçi. Şimdi en son tabii ki malikler artık para kazanmaya devam etmeleri meselesinde belki şunu da görebiliriz. Bir derebeyi meselesi vardır ya eskiden. Parayı kazanırlar, sonrasında işte kendilerine göre işletirler. Aynen öyle de işte oradaki ürün, oradaki çalışanlar umru değil yani adam en fazla para kazanacağı unsura yatırım yapmak istiyor. Ve bu artık hani tarımla alakalı bir husus değil yani teknolojiye dönük bir yatırım. Bu da mesela filmin esasını oluşturan değişik unsurlardan bir tanesi. Filmde yine bunlardan başka olarak söylemek istediğim böyle bir farklı durum var. Ailenin içerisindeki her birey aslında bir noktada yalnızdı. Birbiriyle anlaşamama şeklindeydi. Hatta böyle her bir bireye sorsanız beni kimse anlamıyor modundaydı. Gerek işte o küçük şey ergenliğe geçen kız olsun, gerek ailenin abisi olsun. Hani başaramayan, sürekli çalışma işleminde bulunan fakat de okulu devam etmesini isteyen babasının, aynı zamanda küçük çocuklar falan. Onlar da sürekli oyun oynamak, kendi hallerine takılmak istiyorlar. Fakat ortam <laughs> müsait değil, bir sürekli kesiliyorlar falan. İşte evin annesi problem yaşıyor eşinin bu inatçılığından. Yani baba zaten bir problem unsuru. Orada tam bir baba problemi var. Yani film bu noktada çok başarılı bir İnatçı baba figürü ortaya koymuş. Aileyi dağıtacak derecede kendi düşüncelerinde kararlı olan bir karakter. Ve ellerinden de bir şey gelmiyor dediğimiz gibi. Ya buradaki ince alakasız bir mesaj da demiş olduğun gibi sözel olarak bize vermişti tarlaları. Dinleyicilerimiz varsa dikkat etsinler, hiçbir şey sözel olarak almasınlar diyelim yani. Bu da
Çok konuştum ama eklemek istediğim bir şey var. Filmin başarılı olduğu şeylerden bir tanesi de şu, aslında jenerasyonlar arasında sorun tespit, sorun algılama ve çözüm önerilerindeki farklılıkları çok iyi gösteriyor. Örneğin evin en yaşlı jenerasyonu olan babanın olaya yaklaşım biçimi, ona hediye götürmeliyiz. İşte babasının diktiği ağacın, incir ağacından eğer meyvesini, incirini götürürsek belki insafa gelir düşüncesi içerisinde. Sorun çözme yaklaşım bu. En genç nesil ise adamla uzlaşmak ya da farklı bir çözüm üretebilmek için sermayemizi doğru kullanmaya tarzı böyle bir yaklaşım geliştirmeye çalışıyorlar. Fakat babaları tarafından kesiyorlar. Orta nesil ise diyor ki ben bunca zaman eşek gibi çalıştım. Buraya saçımı süpürge ettim. Bu tarlayı, bu güzelliği ben var ettim. Sen kim oluyorsun elimden bir anda alıyorsun. Bu sözleri söyleme hakkın daha yok. Buraya gelme bakış açısında ve bu doğal olarak da biraz önce Bıyıklı Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi aileye yansıyor. Yani bu jenerasyon arasındaki sorun algı ve çözüm aktarma, gösterme şekli benim hoşuma gitti. Bir de en başta şey demiştim. Adam gerçekten böyle hissediyor diye. Ben orada empati kurmaya çalıştığımda bizim bu baba karakterimizle yaşamış olduğum hissiyat şu oldu. Abi fiziki olarak çalışarak para kazanmış olduğum bir iş var. Fiziki bir işte çalışan herkes adaletsizliğe karşı çok daha hassas hale gelir. Çünkü alın teri var onun için içerisinde. Adamın beli ağrıyor. Adam çalıştıkça zorlanıyor. Ve bununla beraber korumacı bir tavrı da var. İşte eşinin yardım etmesinden rahatsız oluyor. Sen niye yoruluyorsun? Ben yapmak zorundayım bunu diye. Oğlunun ders çalışmasını istiyor aslında. Ama işte göçmenlere verecek parası kalmadığı için mecbur kalıyor. Ve bütün bu uğraşı, harcamış olduğu hayatın karşılığı boşluk. Bir adam geliyor bir gün ve diyor ki her şeyini alıyorum. Bu içerisinde yaşamış olduğu hınç, öfke, doğal olarak doğru bilmiş olduğu şey aynı şekilde devam etmenin tek çözümü olduğuna dair kendini inandırdığı bir süreçten geçiyor. O sebepten ötürü çevresindeki insanları hiçbir şekilde görmüyor. Onların kırılıp kırılmamasını umursamıyor çünkü zaten kendisi çok kırgın. Ki bir sahnede hatırlıyorsunuz hani mutlaka her insan yaşamıştır. O kadar çok birikir ki her şey. Ufak bir damla artık bardağı taşırır ve gözyaşlarını tutamazsınız. Bu adam tam olarak onu yaşadı. Hani basit bir kaza geçirdi işte. Şeftaliler döktü ama artık adamın psikolojik olarak patladı zaten. O sahne aslında bence hepimiz yaşamış olduğu o duygusal kırılımı çok iyi yansıttı ve filmi sadece o konuyla alakalı değil, hayatın genel alakalı olanlarla güzel bir işaretti bence.
Evet, burada yine Business Bey benim notlarımdan okumaya başladı. <laughs> Yine biz ortak notları almaya devam etmişiz. Çünkü neden? Şöyle, ben de o babanın ağladığı sahne, her şeyin böyle üst üste geldiği o an. Yani bunu hepimiz yaşamışızdır diye yazdım. Gerçekten öyle. Hani bütün her şey öyle gelir ki orada artık en küçük şey o patlama noktasını yaşatır sana. O sahne çok etkileyiciydi. Onun dışında zamanın değişimi konusunu ben de yazmıştım. Çünkü büyük babanın tipi yaşam böyle söze dayalı, ikili ilişkiler. Hani hatır gönül diyeceğimiz şey. Bahsettiğin gibi eskiden bir bağ olarak hani dedesinin diktiği şeyden götürüyor ama artık o nesil için, daha doğrusu Artık normal babanın nesli için o X jenerasyon diyelim. Onlar için bu hiçbir şey ifade etmiyor. Daha böyle paraya dayalı gibi bir şey diyebiliriz. Ama mesela onun da dönemi geçiyor. Çünkü arttan gelen gençlerin yaşamak istediği hayat da farklı. Daha böyle şehirsel bir hayata yönelik. Mesela gittikçe nesiller. Çocukların dünyası tamamen farklı. Çocuklar sadece oyun odaklı. Onları göstermeleri çok güzel. Onların hayal gücünün aslında ne kadar gelişkin olduğuna dair. Çünkü mesela çocuklar çok hareketliydi böyle. Gençler ise biraz hareket. Böyle biraz eğlence var, biraz şey var. Babanın işi sadece çalışmak artık ama büyük babanın işi böyle sessiz sakin olanları gözlemlemek ve hiçbir şey dahil olamamak. Tamamen durağanlık artık. Böyle bütün o filmin hareket akışının böyle tasarlanmış olması da bence güzel bir anlatım diye düşünüyorum. Onun dışında babanın çocukları okutmasından bahsettik. Şimdi baba çocuğun desteklemiyor aslında. Sürekli böyle eleştiriyor, şey yapıyor. Tam okuması için yönlendiriyor ama böyle ters bir yaklaşımla yapıyor bunu. Ya çocukların okuyup böyle başka bir geleceğe sahip olmasını istiyor. Tamam ama bunu kendisi için istemiyor mesela. Hani çocuk orada çiftçilik yaşı yapmasını istiyor. Tamam okusun gitsin ama elinden çiftlik de gitmesini istiyor. Bir yerde gidecek zaten. Hani bu bağlantıyı kuramıyor. O kadar böyle inatçı ki bence bu filmin eksilerinden böyle. Ama eksi derken şöyle, gerçek hayatta da böyle insanlar var. O kadar inatçı ki inadından vazgeçmiyor. Hani hep deriz ya filmde karakter gelişimi çok önemlidir diye. Bu filmde işte karakter gelişimi yok. Baba başladığıyla bitirdiği nokta aynı neredeyse. Adam o inadından hiçbir şekilde vazgeçmiyor. Oradan şey yapsa belki ailesi için çok daha doğru olacak bir kararı alması lazımdı orada. Güneş panelleriyle birlikte çocuklarına iş, belki gelecek, daha yüksek para, daha az emek. Bunun gibi şeylere bilmesine rağmen onun gerçekleştiremediği kendi hayalinden dolayı bir öfkesi vardı ve bunda herkese patlıyordu zaten. Onu baba üzerinden güzel göstermiş ama dediğim gibi baba karakterinin bu kadar inatçı olması bence sinir bozucuydu açıkçası.
Ben de aslında filmde bu ikircikli olayları, yani hep ikileme sokması, çatışma yaratmasını beğendim. Çünkü eski nesildeki o söz, yeni nesildeki o yani senet mevzusu, sonra teknoloji doğa çatışması, sonra çocukların hayaliyle artık ihtiyarların gerçek bakış açısı. Böyle sürekli bir çatışma vardı aslında. Filmde bunları hep serpiştirmiş. Hani sizin söylediğiniz gibi bu gençlikten ihtiyarlığa doğru bir evrilme var ya, bunu çocuktan itibaren vermiş mesela hayal gücü. Fakat yaşlandıkça artık hayal gücü yok olmuş tamamen. Gerçeklerle sürekli muhatap oldukları için kaybetmişler onu. Böyle sürekli şey vardı. İkili bir çatışma vardı. Babanın inatçılığı, işte emek mi, mülkiyet mi, söz mü yoksa kağıt mı? Yani değerin kaybolması gibi, böyle doğa mı, teknoloji mi gibi böyle sürekli ikili çatışmalar yaratmış. Bu da tatlı bir unsur olmuş filmde diyeyim. Sizinkilere ek olarak yani.
Teşekkür ederiz. Ben birkaç bilgi vereyim. Bu yönetmenin 1993 yazı diye bir kendi çocukluğunu anlatan bir yapımı da varmış. Onu bir izlemedim de araştırırken gördüm. O olay daha böyle annesiyle alakalı kendi hayatıymış. Ama bu film şöyle, Alcarras Katalonya bölgesinde bir kasaba diyelim. Filmin adı da oradan geliyor zaten. Amcası bu tarz bir şeftali çiftçiliği yapıyormuş. Aslında bu hikaye de biraz oradan esinlenilmiş. Olay da şöyle gerçekleşiyor. Büyük babası ölmüş, vefat etmiş ve sonra bir gün sonra böyle şey düşünürken şeyi fark etmiş. Ya her şey böyle bir günü kaybedebiliriz. Yani elimizdeki her şey, ya ölümün o ölümle yüzleşme, bunu meta olarak işte burada çiftliğini kaybetme olarak. Ya bir anda her şey gidebilir ve hayat mesela büyük babası öldükten sonra amcasının o işe devam ettirdiğini görmüş. Burada da mesela adamları kaybediyor ama o son hasadı yapmakla uğraşıyorlar. Yani hayatı farklı bir şekilde bir devam ettirmeye çalışıyoruz. İnsanların ölüm karşısında vurdum duymazlığına da bir gönderme olarak düşünebiliriz bu filmi yönetmen gözünden. Bu bilgiyi de vereyim. Onun dışında film hakkında genel yorum şöyle, anlatmak istediğiyle anlattığı arasında bence fark var. Filmin negatif tarafında. Yani bunu siz de az çok bahsettiniz. Mesela filmin bitişi böyle kapitalizm, hani o tarz bir eleştiri olmuş. Ya işte film kapitalizmi anlatıyor. İşte onun yok ediciliği, şey yapımı falan gibisine ama ben filmden tam o tarz şeyler vardı ama film çok ayrı bence. İki konuyu birleştirememiş gibi geldi bana. Ya film bir ailenin dramı mı yoksa kapitalizme karşı bir işte ya da bu tarz bir olaya karşı bir seslenme mi ya da ona karşı bir savaş mı? Ben bu ikilemi burada alamadım. Ya o yüzden filmin son sahnesi bana çok etkileyici gelmedi. Yani aile orada tamam hep birlikte dikilmiş. İşte diğerleri yıkılmaya başlamış. Hani ona karşı bütün aile dimdik duruyoruz gibisi ama ya filmde o muydu bilemedim. Ailenin diğer dramı üzerinde çok daha fazla durulmuş bence. Filmin negatif kısımlarından biri buydu.
Evet, puanlara geçiyorum yavaştan arkadaşlar. Evet, Alcarras 2002 yapımı. Bu filme sadece 6800 dolaylarında bir oy gelmiş. Bir puanlama gelmiş. Hep oy diyorum şuna ya. Bir puanlama gelmiş. 7.0 almış. Metascore'dan da 85 almış.
Şimdi şöyle, bu filmi seçmemizin sebebi 2022'de Berlin Altın Ayı ödülünü alan film. Açıkçası hani sinema çevresinde özellikle Metascore'undan da belli. Eleştirmenlerin çok sevdiği film. Yani yönetmenin yaptığı iş olarak hani güzel, ona bir lafım yok zaten. Hani bahsettik ama sıkıcılığı kesinlikle var. Film çok uzun. Hani bahsettiğimiz o gerçeklik bir adım fazlaya geçti mi hayatın içinde yaşadığımız bir iki saate dönüşüyor. Filmden kopuyoruz gibi geliyor bana. Bahsettiğim o kopukluklar vardı. Hani kapitalizmi mi, ailenin dramı mı? İkisinin bir araya katılması bence tam gerçekleşmemiş. Onun dışında bu filmi biraz şeye de benzettim. Mesela Lazzaro Felice vardı ya. Orada da çok benzer temalar ama mesela o film bence çok daha tam ve verdiği mesajı çok doğru ve iyi veren bir filmdi bence buna göre. O yüzden kötü de demiyorum ama çok da iyi de demem. 7 puan veriyorum buna.
Ben de genel itibariyle filmi hani izlenebilir bir sanat filmi olarak değerlendiriyorum açıkçası söylemek gerekirse. Öyle herkese önereceğim bir film değil. En başta onu söyleyeyim. Seyir zevki açısından çok öyle aman kendi içerisinde alıp takip eden ve heyecanlandıran bir yapısı yok.
Fakat gerçekçilik itibariyle güzel söylemiş olduğumuz gibi işte tarımdan bilim kısmına geçiş, ondan sonra teknolojinin hayatımıza etkisi, hayatları değiştirmesi ve insanın geleceğine dair meseleyi ele alırken bir yandan da insanın aile içerisindeki bireysel etrafıyla kurmuş olduğu ilişkilerdeki farklılıkları çok güzel bir şekilde 7'den 70'e diyebileceğimiz bir tabirle sunuyor. Ama ben filme o kadar çok yükselemedim işte demiş olduğum meselelerden dolayı ben 6,5 puan veriyorum.
Filmi birçok noktadan beğendim. Zaten elimden gelince bunları dile getirip anlatmaya çalıştım. Ki özellikle Keklik Bey'in bahsetmiş olduğu o emek, yani kas seçimindeki gösteren hassasiyet ben çok değerli bir şey. Ya bu sadece sizin izlemiş olduğunuz 120 dakikalık süreci önemseyen bir durum değil. Çok daha fazlası dokunmak için öncesinde yapılmış olan bir emek, eylem. Ben bunu çok değerli ve kıymetli buluyorum. Bununla birlikte maalesef sizlere değinmiş olduğu gibi filmin hikaye anlatma noktasındaki tercih etmiş olduğu yöntem ve zaman yönetimi bence biraz sıkıcıydı. Yani çok fazla bizi içine almıyordu. Çok gerçekçi olduğu için gerçekten yanımıza rahatsız edici bir ortam varmış gibi hissediyorduk. Belki yönetmenin asıl amaçladığı şey buydu. Bu yüzden değerli de olabilir. Çünkü bu sorunu her an hepimiz hayatımızda yaşayabiliriz. Buna benzer sorunlar her an hayatımızda yaşayabiliriz. Ve mutlaka çevremizde orada anlatılan karakterlerden birkaçı vardır. O açıdan yönetmen bu hedefi ise eğer kesinlikle ulaşmış. Fakat ben birazcık böyle rahatsız edici buldum. O sebepten ötürü ben 7 puan veriyorum.
Ben de size katılıyorum. Filme çok dahil, ya filme dahil <laughs> olamadım diyeceğim de filmin içindeydik sanki. Yani sürekli gördüğümüz, duyduğumuz, yaşadığımız şeylerdi. Ya bir de bunu sanki çok fazla gördük gibi geldi bana. Mayıs sıkıntısında da aynı şeyden bahsetmiştik. Sanırım böyle bir etki yarattı bu film bizde. Çok da uzatmayayım. Ben de 6,5 puan veriyorum.
6.8 oldu diyebiliriz.
Evet, sanırım bu tarz filmlerde ilk kez böyle biraz puanı kıstık. <laughs> Ama olsun, yine de kötü bir puan olmadığını düşünüyorum.
Yani IMDb puanına yakın, genel izleyiciyle uyumlu bir şeydeyiz, havadayız.
Evet. Evet, aynen öyle. Evet arkadaşlar, bir bölümü daha sonlandırdık. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Sanatla kalın efendim.
Görüşmek dileğiyle.
Sanat içinize dolsun. Hoşça kalın.